Merhaba güzel dostlarım, güzel izleyicilerim. Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin, kanalımıza abone olup zil bildirimini tümünü işaretleyerek ve videoyu beğendiğiniz andan itibaren beni desteklemiş olursunuz sevgili dostlarım. Alma verme dengesini unutmayalım. Ben size çok güzel yorumlar yapıyorum. Sizden de beğeni almak istiyorum. Uyanları alın, uymayanları evrene yollayalım hep beraber dostlarım. Neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum. Açıyorum dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak güzel dostlarım. 3 tane erkek dizilmişler sıraya arkadaşlar. Size sürpriz yapacak 3 erkek. Üçü de hemen hemen aynı boyda, aynı yaşıtlardalar. Bunların üçünün size sürprizi var. Ne sürprizi bilmiyorum ama sizi derinden etkileyecek bir sürpriz. Onu diyebilirim güzel dostlarım. İki konuda bir çıkmazdasınız. İki konuda bir karanlığın içindesiniz. Ama iki tane kadın sizi bu iki konudan kurtaracak. Ve gözyaşı dökeceksiniz arkadaşlar. Bu üzerindeki sıkıntı, stres, dert gittikten sonra yoğun bir şekilde ağlamanız, böyle yoğun bir şekilde gözyaşı dökeceksiniz. Ve bu sıkıntı tamamen gidecek ve bir daha bu sıkıntı size hiçbir şekilde de gelmeyecek. Onu söyleyeyim size dostlarım. Bir yerden haber bekliyorsunuz. Bir yere başvuru yaptınız mı? İş olur. Farklı bir şey olur. Oradan size haber geliyor. Yani başvurduğunuz yerden size haber geliyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olursun için güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, yakın arkadaşlarınızdan bir tanesi sizden bir şey saklıyor. Ve bunları size söyleyecek. Bilmiyorum ne saklıyor ama söylüyor. Yakındır yani size doğru açılması bu kişinin. Bakalım neler anlatacak size. Birini %100 yakalıyorsunuz arkadaşlar. Nokta atışı bir şekilde. Onu yakalıyorsunuz ve hesabını soruyorsunuz. %100 onu söyleyeyim size. Biri sizin böyle dikkatinizi çekecek. O insanın yalanını yakalayacaksınız. Böyle bir takip edeceksiniz. Dikkatini çekince yakalayacaksınız. Yeni bir maceraya atılıyorsunuz arkadaşlar. Bu macera size çok çok iyi gelecek. Güzel bir macera, onu söyleyeyim. Yani özel güzel yeni bir maceraya atılıyorsunuz. Hem de çok diye atılıyorsunuz.
Burada atın üstüne çıkmışsınız, böyle dimdik duruyorsunuz arkadaşlar. Yani siz muradınızı eriyorsunuz. Atın üstüne oturmuş ya nasip deyip gidiyorsunuz, onu söyleyeyim size. S, I, A harfi bir erkek size büyük bir teklifte bulunacak. S, I, A net diyorum, bu harflerden bir erkek size büyük bir teklifte bulunuyor dostlarım. İlerleyen haftalarda arkadaşlar büyük bir aksiyon yaşayabilirsiniz. Kötü aksiyon değil ama güzel aksiyon yaşayabilirsiniz. Yeni bir şey keşfedeceksiniz kendinizle alakalı ve bunu hayatınıza sunacaksınız. Hayatınız renklenecek, neşelenecek. Geleceğinize daha da çok güzel adımlarla ilerleyeceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, biri size bir şeyini paylaşacak. Yani artık neyini bilmiyorum ama biri size çok özel güzel bir şeyini paylaşıyor, onu söyleyebilirim size. Şöyle söyleyeyim, yeni biri katılıyor hayatınıza. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Çok güzel bir hayatınıza katılıyor ve size sürprizlerle dolu bir şekilde hayatınıza katılıyor. Onu söyleyeyim size. Ummadığınız bir anda yeni bir fikir üreteceksiniz kafanızda arkadaşlar, bir iş fikri. Bunu böyle hayata sunacaksınız, gerçekleştireceksiniz. Onu söyleyeyim size. Ailecek bir yemeğe katılıyorsunuz. Özel bir yemek. Bakalım buradan neler çıkacak size dostlarım. Burada bir asansör çıkmış. Hem iniş hem çıkış yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir ineceksiniz, bir çıkacaksınız. Böyle biraz dalgalanma olacak hayatınızda. Ama bunu da belirli bir süre sonra atlatacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, elinde pastası, mumu olan bir kadın size bir sürpriz yapacak. Bakın burada elinde pastası var, her şeyi var. Size bir sürpriz yapıyor bu kişi. Böyle minik minik hediyeler alacaksınız yakın zamanda. Bu minik minik hediyeler sizi bayağı böyle bir mutlu edecek hediyeler. Böyle küçük küçük hediyeler çıkmış. Hadi hayırlısı bakalım. Size hayran olan biri var. Size böyle hayran hayran konuşuyor, şey yapıyor, açılacak yani sizi. Platonik anlamda seven biri var. Yakındır, az kalmış, size açıldı açılıyor, onu söyleyeyim size.
Burada çok güzel bir gül ağacı çıkmış. Yani gülleri ben de çok severim. Bu gül ağacı size açıldıkça açılıyorsunuz. İş, kariyer, maddi, manevi konuda açıldıkça açılıyorsunuz güzel dostlarım. Bir mal mülk sahibi olacaksınız siz. Bir şey alacaksınız. Artık ne bilmiyorum ama bir şey alıyorsunuz yani, onu söyleyebilirim size. Bu aralar arkadaşlar içinizden geldiğiniz gibi hareket etmek istiyorsunuz. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Kimin ne dediğine takılmayın. Siz nasıl davranmak istiyorsanız öyle davranın dostlarım. Sırtınızda kocaman bir pelerin var. Yani kanat var. Pelerinizi takmışsınız gidiyorsunuz. Gücünüze güç katmış, hırslı bir şekilde ilerliyorsunuz. Burada renkli gözlü bir erkek var. Bu renkli gözlü erkek hala sizi unutamamış. Aklı fikri sizde. Bu kişi gelecek ama biraz daha vakti var. Az kalmış yani. Geldi geliyor bu renkli gözlü erkek. Siz birine artık gıcık olmaya başlamışsınız. Siz bu kişiyi hayatınızdan köklü bir şekilde çıkartıyorsunuz. Yani yavaştan yavaştan gıcık olmuşsunuz ve çıkarıyorsunuz. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Ummadığınız taş baş yarayacak. Yani en güvendiğiniz insan sizi üzecek, sizi yaralayacak. O yüzden güvendiğiniz insanlara da daha temkinli olun, daha dikkatli olun derim güzel dostlarım. Bakın burada maskeli bir adam çıkmış. Bu adam maskesini takıyor. Size gidince de çıkarıyor. Yani bir erkek size yalan söylüyor. Onu söyleyeyim. Ama çok temkinli, çok dikkatli olun arkadaşlar. Size bir konuda biri engel olmaya çalışıyor. Ama engel olamayacak. Siz istediğinizi yapacaksınız, başaramayacak. Yani bu kişi sizi durduramayacak. Yani onu söyleyeyim size. Sizin kafanızı karıştıran biri var. Arkadaşlar, kimsenin kafanızı karıştırmasına izin vermeyin. Onu söyleyeyim. İzin verirseniz daha çok üzülürsünüz. Hiçbir şekilde izin vermeyin yani. Onu söyleyeyim size dostlarım. Uzun vadeli bir işe evet diyeceksiniz. Bir girişimde bulunacaksınız. Yani bir risk alacaksınız. Uzun vadeli bir işe evet diyorsunuz arkadaşlar. Böyle zaman geçtikçe daha da bir güzelleşecek hayatınız arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bugün daha güzel olacak, yarın daha güzel olacak, öbür gün daha güzel olacak. Böyle böyle düzenleyeceksiniz siz hayatınızı, düzene sokacaksınız.
Birinden onay bekliyorsunuz. Bu onayın gelmesine çok az kalmış. Artık ne onayı bekliyorsanız o onay geldi geliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bir şeyin sonucunu bekliyorsunuz. Bu hızlı bir şekilde geliyor bir iki hafta içerisinde. O beklediğiniz sonuç geliyor arkadaşlar. Uzun zamandır konuşmadığınız kişiye tekrardan böyle bir iletişime geçeceksiniz. Yani aranızda bir iş konusu dönecek. Yani bir iletişime geçiyorsunuz, onu söyleyeyim. Biri sizi yanlış anlamış, sizi üzmüş, kırmış. Saçma sapan şeyler konuşmuş. Gelip sizden bu kişi özür dileyecek. Yani yaptıklarından dolayı pişman. Gelip sizden özür diliyor, onu söyleyeyim size. İlişkisi olanlara sesleniyorum. Şu an ilişkiniz biraz sıkıntılı, gergin, gidişat biraz kötü gördüm. Aşk hayatınızda. Ruh haliniz biraz düşmüş. Enerjiniz düşmüş, onu söyleyeyim. İyi düşünün, iyi taşın, planınızı ona göre yapın derim arkadaşlar. Yoksa bunun sonu ayrılık bile olabilir, onu söyleyeyim size. Bir kafasında kuruyor kuruyor gelip size söylüyor. Yani bunun doğruluk payı bile yok. Yani kafanda kuruyorsun kuruyorsun gelip söylüyorsun yani. Bu durum sizi çok canınızı sıkıyor. Birisi hakkında endişeleniyorsunuz ama boşa endişeleniyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Yani boşa çıkacak. Şüpheleriniz boşa çıkacak. Yavaş yavaş adım adım böyle her şey rayına oturuyor. Normale dönüyor arkadaşlar. Biraz daha bekleyin, yani normale dönecek. Bir yer değişikliği yaşayacaksınız. İşte olur. Ev hayatınızda olur. Ama bir yer değişikliği var. Taşınma, bir değişiklik var yani, onu diyeyim. Birisinin gözünüzü kapatmış. Arkanızdan size sürpriz yapacak. Bu da karşı cins. Yani bilmiyorum artık size ne sürpriz yapacak ama size güzel bir sürprizi var. Onu diyebilirim. Çok dua alıyorsunuz, seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz ama kıskananınız da çok. Yani bu dualar daha çok bastırıyor. Yani kıskananlar kem gözleri size böyle nazarı değemiyor. Bu dualarınız çok olduğu için yani onu söyleyeyim size. Bakalım tabağınızda neler çıkacak.
Şöyle sallayalım. Evet. İki tane dilek geçti mi aklınızdan, fikrinizden? O iki tane dileğiniz gerçekleşiyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ama böyle yavaş yavaş, adım adım gerçekleşecek. Bakın da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Kafanızda birkaç tane böyle iş var koşturduğunuz. Bu işler olacak arkadaşlar. Kafanızda hangi işleri kurduysanız, yapmak istiyorsanız o işleri teker teker adım adım yapacaksınız dostlarım. Hani su uyur, düşman uyumaz derler ya arkadaşlar. Burada da su uyuyor, düşman uyumuyor. Düşmanınız burada fesat fesat konuşmalara başlıyor. O yüzden düşmanınıza çok dikkat edin. Onu söyleyeyim size. Uzun zamandır yüreğinizde olan, kalbinizde olan, yüreğinize yaşattığınız biri var arkadaşlar. Yani bu kişi sizi çok seviyor. Sizden emin. Siz de ondan eminsiniz. Arada bazı sıkıntılar, bazı engeller var. Onu görebiliyorum ve sizi dikizleyen de bir tane kadın var. Orta yaşlı. Belki de bunun nazarı, kem gözü engeli var. Bu kişiden kurtulacaksınız ama iki tarafın da güçlü bir şekilde ellerini birleştirip bu işi çözmeleri lazım. Çünkü ikisi de birbirini çok seviyor. Onu söyleyeyim size. Siz bir konuda geç kalmışsınız, hızlanmanız lazım. Biraz daha hızlanın derim, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ruh haliniz biraz bozulmuş. Bir farkındalık yaratın her halinize derim. Ruh halinizi biraz daha düzeltin derim, onu söyleyeyim size. Bir şeyin etkisi altında çok kalıyorsunuz. Yani milletin ne dediğine, ne yaptığına çok takılıyorsunuz. O yüzden bu kadar çok etkisi altında kalmayın derim. Yoksa daha da çok kafaya takıp böyle üzülürsünüz dostlarım. Sizi sarsmış bir olay var. Biraz ailenizi de sarsmış. Bunu düzelteceksiniz ama birazcık daha istemeniz lazım. Daha çok toparlamanız lazım. Biraz düşmüş gördüm sizi. Şöyle söyleyeyim, birine o kadar çok, o kadar çok güveniyorsunuz ki ama o kişiye çok güvendiğiniz için o kişi aa ne de olsa bana çok güveniyor diyor. Farklı şeylere yöneliyor. O yüzden birine çok güvendiğinizi de belli etmeyin. Çok sevdiğinizi, çok bağlandığınızı da belli etmeyin. Böyle oluyor işte sonra.
Biri size karşı olan sınırını aşacak. Ve bu durum sizi bayağı böyle bir üzecek yani. Sınırını sen kim oluyorsun da aşıyorsun. Sizi üzecek yani. Sınırınızı kimseye aştırmayın yani. Onu söyleyeyim size. Burada iki tane kadın var arkadaşlar. Akrabalarınızdan ikisi de kilolu yapılı bir kadın. 40-45 yaşlarında. Bu kadın sizi çok kıskanıyor. Ailenizi, annenizi, babanızı, kardeşlerinizi çok kıskanan bir kadın. Bu kadın sizin haneye de girip çıkıyor. Bu kadına dikkat edin, onu söyleyeyim size. Rize'nin R'si, Ankara'nın A'sı, Pırasa'nın P'si, İzmir'in İ'si. Burada bu harfleri söyledim. Bu harfler 2-3 hafta içerisinde size geliyor. Bu dediğim harfler arkadaşlar. Evli olan çiftlere sesleniyorum. Boşanma kararı alabilirsiniz. Bayağıdır belki de aklınızda. İyi düşünün, iyi taşının derim güzel dostlarım. Bakın burada çıkmış böyle bir konu var. Dönen bir konu var ya da olacak. Bu konuda dikkat edin derim. Bakın sırtınıza kocaman bir yükü yüklemişsiniz. Böyle ağır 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 gidiyorsunuz ama her an böyle bir düşebilirsiniz. Yani bu konuda temkinli olun derim. Bakın düşmüşsünüz çünkü az kalmış düşmenize. Şöyle söyleyeyim, biri var ağzından böyle bal damlıyor. Size öyle güzel cümleler, öyle güzel şeyler sarf ediyor ki ama için daha bilseniz daha bir kötü insan. Yani sadece sizi kandırmaya çalışıyor. Güzel konuşarak. Bu konuda temkinli, dikkatli olun. Onu söyleyebilirim size. Eleyeceksiniz yani hayatınıza bir eleme yapacaksınız. Bakın burada bir eleme çıkmış. Ne konuda, niçin, neden eleyeceksiniz ya da kime eleyeceksiniz. Ama eleme işlemi var hayatınızda. Bir yere böyle gitmek istemiyorsunuz. Oraya böyle adım atmak istemiyorsunuz ama yine adımınızı atacaksınız. Ya ben yine gideyim diyorsunuz yani. Eliniz ayağınız pek çekmiyor oraya gitmek ama yine gideceksiniz. Bursa'nın B'si, Ankara'nın A'sı. Bu genç bir bayan. Bu bayanın size bir sürprizi var. Yani sizi bir şeyden kurtaracak bu bayan.
Bir yıl ya da 1,5 yıl içerisinde arkadaşlar durumunuzu toparlıyorsunuz her konuda. Maddi, <clears throat> manevi, özel hayat. Yani bu durumunuzu bayağı bir toparlıyorsunuz. Yükselişe çıkıyorsunuz. Şu an evet yerinizde sayıyorsunuz ama hep öyle olmayacak. Yani yükselişe doğru çıkıyorsunuz, onu söyleyeyim size. Burada bir kara kartal çıkmış. Bu kara kartal sizi kurtaracak. Bu bir erkek. Bir erkek sizi zor bir durumdan gelip kurtarıyor, oradan sizi çekip götürüyor. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz güzel dostlarım. Böyle bir icralık, mahkemelik durumunuz var mı arkadaşlar? Bayağıdır böyle bir devam eden. Bununla ilgili bir haber var. Sizi mutlu edecek bir haber var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Evlilik teklifi geliyor. Hazırlıklı olun. Bakın burada çıkmış. Evlilik teklifi var. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Beğenmeden çıkmayın. Alma verme dengesini unutmayalım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın güzel dostlarım.